Düşünsenize, yaşadığınız yerin hemen altında, metrelerce derinde, devasa kaya levhaları sürekli hareket halinde. Bu nasıl bir his? Aslında bu, Türkiye'de milyonlarcamız için gündelik hayatın bir gerçeği. Peki asıl soru şu: bu gerçeği nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? Gelin bu sorunun cevabını bilimde arayalım, hep birlikte konunun derinine inelim.
İşte, bakın bu harita aslında her şeyi anlatıyor. Durum bu kadar net. Gördüğünüz her bir çizgi aslında enerji biriktiren, deprem yaratma potansiyeli olan aktif bir fay hattı. Peki ya o noktalar? İşte onlar da bizim evlerimiz, şehirlerimiz. Veriler inanılmaz. Tam 400 ilçe, yani neredeyse her iki ilçeden biri doğrudan bu tehlikeli hatların üzerinde kurulmuş durumda.
Bu tablo aklımıza kaçınılmaz olarak iki temel soruyu getiriyor. Birincisi, bu topraklar neden bu kadar hareketli? İkincisi ve belki de en önemlisi, madem bu bir gerçek, biz bununla nasıl daha güvenli yaşayabiliriz? İşte bu incelemede kaynaklarımıza bakarak tam da bu soruların yanıtlarını arayacağız.
Bütün bu hareketliliğin temelinde yerin kilometrelerce altındaki devasa bir güç oyunu var aslında. Gelin şimdi bu büyük tektonik sıkışma neymiş ona bir bakalım.
Her şey bir çarpışmayla başlıyor. Ama öyle bildiğiniz gibi bir çarpışma değil. Milyonlarca yıldır devam eden ve bugün de süren bir çarpışma bu. Düşünün, güneyden gelen Arap levhası adeta dev bir pres gibi Anadolu levhasını kuzeye doğru itiyor. Onu tam da Avrasya levhası ile kendi arasına sıkıştırıyor.
Peki bu inanılmaz baskı altında kalan Anadolu levhası ne yapıyor dersiniz? Çok basit bir fizik kuralı işliyor aslında. Tıpkı iki parmağınızın arasına bir sabun kalıbı ya da ıslak bir karpuz çekirdeği alıp sıktığınızda ne oluyorsa o oluyor. En kolay nereye gidebiliyorsa oraya doğru, yani batıya kaçıyor.
İşte bu batıya kaçış hareketi de adeta iki tane devasa tektonik otoban üzerinden gerçekleşiyor. Biri kuzeyde, o meşhur yaklaşık 1500 kilometrelik Kuzey Anadolu fay sistemi, diğeri de güneyde, yine çok iyi bildiğimiz yaklaşık 700 kilometrelik Doğu Anadolu fay sistemi. Türkiye'de yaşadığımız büyük depremlerin ezici çoğunluğu tam da bu iki dev fay hattında biriken enerjinin aniden boşalmasıyla oluyor.
Şimdi sürekli aktif fay, aktif fay diyoruz, değil mi? Peki ama bir faya aktif demek bilimsel olarak tam olarak ne anlama geliyor? Bu terimin arkasındaki mantığı anlamak, konuyu kavramak için gerçekten kilit nokta. En yaygın kabul gören tanım aslında oldukça basit. Aktif fay demek, jeolojik zaman ölçeğinde adeta dün sayılabilecek bir zamanda, yani Holosen dediğimiz son 11.700 yıl içinde en az bir kere deprem üretmiş fay demek. Mantık şu, eğer bir fay yakın zamanda kırıldıysa, gelecekte de kırılma ihtimali yüksektir.
Yalnız burada ilginç bir detay var. Bu aktif tanımı baktığınız yere ve amaca göre değişebiliyor. Kimi araştırmacılar için son 2,6 milyon yıl önemliyken, mesela Amerika'da bir nükleer santral yapılacaksa son 100 bin yıla kadar bakılıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Korunması gereken şey ne kadar kritikse, geçmişe o kadar dikkatli, o kadar geniş bir pencereden bakmak zorundayız. İyi ama bilim insanları toprağın altındaki bu görünmez tehlikeleri nasıl buluyor, nasıl haritasını çıkarıyor? Bu iş gerçekten de bir tür yer bilim dedektifliği. Teknolojideki ve bilimdeki ilerleme bakın ne kadar fark yaratmış. Eskiden Türkiye'nin diri fay haritalarında yaklaşık 150 faydan bahsediyorduk. Bugünse Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'nün detaylı çalışmaları sayesinde bu sayı 485 ayrı fay parçasına, yani segmentine çıkmış durumda. Yani bilgimiz arttıkça riskin de ne kadar geniş bir alana yayıldığını çok daha net anlıyoruz.
Peki bu fay avı nasıl yapılıyor? Aslında çok yönlü bir iş. Uzmanlar önce uydu görüntüleriyle, hava fotoğraflarıyla yeryüzündeki ipuçlarını arıyor. Sonra şüphelendikleri bir yer bulduklarında paleosizmoloji denen bir yöntem kullanıyorlar. Yani fay hattı boyunca devasa hendekler kazıyorlar. O hendeklerin duvarları adeta bir zaman tüneli gibi geçmiş depremlerin bıraktığı izleri katman katman bir kitabın sayfalarını okur gibi okuyor ve tarihlendiriyorlar.
Tabii ki bu sorunla yaşayan tek ülke biz değiliz. Dünyada bizim gibi deprem kuşağında olan pek çok yer var. Peki mesela Kaliforniya, Yeni Zelanda gibi yerler bu riskle nasıl baş ediyor? Gelin onların tecrübelerine bir bakalım. Acaba biz neler öğrenebiliriz?
Kaliforniya'nın bu konudaki tavrı çok net, çok keskin, kural basit. Eğer bir fayın aktif olduğunu biliyorsan, tam üstüne insan yaşayacak bir bina yapamazsın. Bu kadar. Nokta.
Bu kuralı da öyle lafta bırakmamışlar. 1972'de Alquist-Priolo diye bir yasa çıkarmışlar. Bu yasa diyor ki, bilinen her aktif fayın etrafında bir fay zonu olacak. Ve bu zonun içine yeni bir ev, okul, hastane yapımı yasak. Hatta o bölgede bir ev satıyorsanız alıcıya bak bu ev fay zonu içinde demek zorundasınız. İşte bu bilimin doğrudan kanuna dönüşmesinin mükemmel bir örneği.
Yeni Zelanda ise işi bir adım daha ileri götürüp daha da yaratıcı bir çözüm bulmuş. Bakın bu fotoğraf Wellington'daki Totara Parkı'ndan. Bu güzelim parkın tam altından şehrin en büyük fay hatlarından biri geçiyor. Onlar da ne yapmış? Madem buraya bina yapamıyoruz, o zaman biz de halk için bir yeşil alan, bir park yapalım demişler.
İşte bu yaklaşımın güzelliği de tam olarak bu. Akıllı bir planlamayla bir tehlike bölgesi herkesin nefes alabileceği, keyifli vakit geçirebileceği bir kamusal alana dönüşüyor. Yani bir tehdidi alıp bir fırsata çeviriyorsunuz.
Peki tüm bu örneklerden ders çıkarıp kendi ülkemize, kendi şehirlerimize nasıl uygulayabiliriz? Çünkü anlıyoruz ki mesele sadece mevcut binaları güçlendirmek değil. Asıl mesele en başından nereye inşaat yapacağımızı doğru seçmek.
İşte burada anahtar bir kavram devreye giriyor. Faydan sakınma. Ne demek bu? Tehlikenin tam göbeğine değil, onun etrafına yerleşmek demek. Bunu yapabilmek için de bilimsel verilere dayanarak fay sakınım bandı dediğimiz özel tampon bölgeler belirlememiz şart.
Peki bu sakınım bandı nasıl çiziliyor? Bakın bu şema aslında her şeyi anlatıyor. Ortadaki kırmızı çizgi fayın geçtiği en muhtemel yer. Etrafındaki o açık mavi alan, hani olur ya fay tam oradan değil de biraz yanından geçer, işte o belirsizlik payı. En dıştaki sarı kuşakta her ihtimale karşı eklenmiş bir güvenlik mesafesi. İşte bu bandın tamamının içine kritik yapılar yapmak yasaklanıyor.
Yani süreci bir özetleyelim. 1. Jeologlar fayı olabilecek en hassas şekilde haritalıyor. 2. Verinin kalitesine göre bir belirsizlik payı ekleniyor. 3. Üstüne bir de güvenlik payı konuluyor. 4. İşte ortaya çıkan bu koridor imar planlarına kırmızı çizgi gibi işleniyor ve yapılaşmaya kapatılıyor. Aslında mantık bu kadar basit ve hayat kurtarıcı.
Bu arada bu sorunların sadece bize ait olmadığını da unutmamak lazım. Mesela bakın burası Amerika'dan Salt Lake City. Wasatch Fayı şehrin tam ortasından, mahallelerin, evlerin arasından geçip gidiyor. Onlar da tıpkı bizim gibi bu bilimsel verileri kullanarak tehlikeyi yönetmenin ve fayla birlikte yaşamanın yollarını arıyorlar.
Sonuca gelirsek, bilim bize doğanın çizdiği çizgileri, yani fay hatlarını gösteriyor. Bu çizgileri bizim değiştirmemiz mümkün değil. Ama bu paha biçilmez bilgi elimizdeyken kendi çizgilerimizi, yani şehirlerimizin, evlerimizin, geleceğimizin sınırlarını nereye çekeceğimizi seçmek tamamen bizim elimizde. Ve bu sadece mühendislerin ya da jeologların değil, hepimizin, tüm toplumun vermesi gereken ortak bir karar.